Salihli ilçesine bağlı Yağbasan mahallesinde çiftçilik yapan Mustafa Yüksel'in tarlasındaki su kuyusundan akan siyah ve yanıcı sıvı nedeniyle yangın çıkmıştı. Yangın üzerine jandarma bölgede güvenlik önlemleri alarak şerit çekerken mahalleye gelen Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yetkilileri sondajdan numune aldı. Numune sonuçlarına göre bir değerlendirme yapılacak. Yaşanan süreçle ilgili bilgi veren AK Parti Manisa Milletvekili İsmail Bilense sahanın TPAO tarafından ruhsatlandırılmış bir bölge olduğunu söyledi. Bilen, Yağbasan Mahallesi sahası şu anda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından sondaj ve arama çalışması için ruhsatlandırılmış bir bölge. Kesin sonuçların kısa süre içerisinde gelmesini bekliyoruz. Ancak ilk izlenimlere göre bu sızıntının o bölgede yer alan fay hatlarından kaynaklanan bir sızıntı olduğu değerlendiriliyor dedi.
Anons bekliyorum burada.
Arıyorsunuz değil mi?